Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler de bu eğitim videomuzda bilgisayarımızda sürücü imzası zorlaması nasıl devre dışı bırakılıyor bunu göreceğiz. Sürücü imzası zorlamasını devre dışı bırakma işlemi bazı programları bilgisayara yüklemeden önce yapılması gereken en önemli işlemlerden biridir. Şimdi gelin birlikte sürücü imzası zorlaması nasıl devre dışı bırakılıyor bunu görelim. Masaüstü ekranımızın sol alt köşesinde bulunan başlat düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza gelen seçeneklerden ayarları seçiyoruz. Karşımıza ayarlar seçenek penceresi geldi. Bu pencereden güncelleştirme ve güvenlik seçeneğine tıklıyoruz. Ekrana gelen pencereden önce bilgisayarımızdaki işletim sisteminin güncel olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Pencerenin üst kısmına baktığımızda şu anda bilgisayarımızdaki Windows programının güncel olduğunu görüyoruz. Eğer sizin bilgisayarınızda Windows'unuz güncel değilse güncelleştirmeleri denetle düğmesine tıklayarak eksik olan güncelleştirmeleri tamamlamanız gerekiyor. Güncelleştirme işlemlerini tamamladıktan sonra pencerenin sol bölümünde bulunan kurtarma seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza gelen seçeneklerden gelişmiş başlangıç seçeneğindeki şimdi yeniden başlat düğmesine tıklayarak bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarımız yeniden başlatılmış olarak karşımıza geldi. Karşımıza gelen seçeneklerden sorun gider seçeneğini seçiyoruz. Bu kez karşımıza gelen seçeneklerden gelişmiş seçenekleri seçiyoruz. Karşımıza gelişmiş seçenekler listesi geldi. Bu listeden başlangıç ayarlarını seçiyoruz. Başlangıç ayarları ile ilgili uyarı penceresi karşımıza geldi. Biz bu pencereden yeniden başlat düğmesini tıklayarak bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Karşımıza başlangıç ayarları ile ilgili seçenek ekranı geldi. Bu seçenek ekranından 7 numaralı sürücü imzası zorlamasını devre dışı bırak seçeneğini tercih edeceğiz. Klavyeden 7 tuşuna basarak sürücü imzası zorlamasını devre dışı bırak komutunu çalıştırıyoruz. Bilgisayarımız sürücü imzası zorlamasını devre dışı bırakılmış şekilde yeniden başlatıldı.
Bu aşamadan sonra artık programlarınızı bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like, beğen ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak ve bizi de desteklemek istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bir başka eğitim videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.